İlimizde Verem Savaş Dispanseri bulunmaktadır. Verem Savaş Dispanseri Halk Sağlığı Kurumu bünyesinde hizmet vermekte olan bir birim olup bir hekimimiz, iki tane yardımcı sağlık personelimiz ve bir röntgen teknisyenimizle birlikte laboratuvar teknisyeniyle beraber hizmet vermekteyiz. Bu şekilde mevcut hastalarımızı biliyorsunuz ilaçlar ücretsiz dağıtıldığı için bu şekilde sağlık personeli gözetiminde kontrol altına almaktayız. Kars merkezde 5 tane verem hastamız vardır. Merkeze bağlı köylerde bir hasta, Arpaçay ilçemizde bir hasta, Kağızman ilçemizde 4 hasta, Selim ilçemizde şu anda hastamız yok, Akyaka'da bir hasta, Susuz'da hastamız yok, Sarıkamış'ta 2 hasta olmak üzere toplam il genelde 15 tane tüberkülozlu veremle hastamız mevcuttur. Bunların tedavileri dediğim gibi Sağlık Bakanlığı'nda dağıtılan ücretsiz ilaçlarla tedavi edilmekte. Tedavileri tamamen sağlık personeli gözetiminde yapılmaktadır. Tedaviler belli periyotlarla kontrol edilmekte. Tedaviye dirençli olup olmayan hastalar gözetim altında tutuluyor. Özellikle bu periyotlarla birlikte hastaların balgam kültürleri, akciğer grafileri, aynı zamanda devlet hastanesindeki göğüs hastalıkları uzmanı ile koordineli çalışarak bunların tedavileri bu şekilde sağlanmaktadır. Zaman zaman aksamalar olsa dahi hastalar tarafından genelde aksamalar oluyor. Çünkü bir hücum tedavisi dediğimiz başlangıç tedavisiyle birlikte yoğun bir ilaç tedavisine maruz kalıyorlar. İlaçların yan etkilerine bağlı bir takım gastrointestinal sistem dediğimiz bulantı, kusma ve benzeri şikayetler meydana gelmekte. Bu şekilde hastalar ilaçlara bir dirençten ziyade kullanmamayı tercih ediyorlar. Bunlar tamamen sağlık personelimiz gözetiminde. Sağlık personeli bunları takip ediyor ve takip neticesinde de zaten 2 ay, 6 ay, 9 ay kadar bir şeyleri vardır, tedavi süreçleri vardır. Tedavi neticesinde çekilen akciğer grafilerinde bir iyileşme sağlanması tespit edilirse, balgam kültür yaymasında mikrobik hastalığın eradikesi söz konusu ise yavaş yavaş ilaç tedavisini azaltıyoruz. Dörtlü ilaç tedavisini bu sefer 2'ye indiriyoruz. Sonra teke indiriliyor. Daha sonra da hastalığın iyileşme belirtileri sağlandığı zaman da ilaç tedavisi kesiliyor.